Hani hiç gelmeseydim diyorum dünyaya. Keşkelerin dilime dolandığı anlarda, Amaların masum olmadığı, fakatların çaresiz kaldığı zamanlarda.
Görmeseydim tüm yaşananları, bilmeseydim, tanımasaydım hani kimseyi. Unutamıyoruz işte, unutamıyoruz. Diyemiyoruz, sil artık her şeyi. Sil, düşünme.
Hani kızarız ya bazen kendimize, yaptıklarımızın başından sonunu bilmezmiş gibi. Hani bekleriz ya bir sihirli değnek düzeltsin dokunarak hatalarımızı.
Hani hep hayalleri kuşanırız ya gerçekten uzak, şımartılmamış geceden kalma, karanlıkta kalmış sabahlarda. Diyemiyoruz işte, diyemiyoruz. Dur, dur orada kalsın. Yeter artık, dokunma.
Hani güveniriz ya hep insan sandığımız insancıklara, sonsuzca sarılırız yüreğine, daldığımız kuyuyu bilmeden kaç desibel acıyı tattırır, kaç mevsime sığdırır karanlığı, hangi ayazı giydirir güneşimize.
Ölçmeden, tartmadan biz sayarız. Biz yaparız, biz olmayanları. Düşünemiyoruz işte kötülüğü. İçimizde mayalanmış iyilik. Biz severiz, koşulsuz. Sen istersen sevme.
İçimizde mayalanmış iyilik. Biz severiz koşulsuz. Biz severiz. Sen istersen sevme, sevme.
Ölçmeden, tartmadan biz sayarız. Biz yaparız biz olmayanı. Düşünemiyoruz işte kötülüğü. İçimizde mayalanmış iyilik. Biz severiz koşulsuz. Sen istersen sevme.